Gen terapisinin ne olduğunu açıklayabilir misin?
Tabii aslında farklı türlerde gen tedavileri var. Mesela birçok kişi C A R T tedavisini duymuştur. Yani C A R T, akyuvarlara yönelik bir kanser tedavisi ama teknik olarak gen tedavisidir. Aslında ben gen tedavisinden bahsettiğimde doğrudan C A R T'den söz etmiyorum ama bilimsel olarak bakarsak o da bir gen tedavisi. Sonra CRISPR var, o da farklı şekilde çalışan başka bir gen tedavisi. Bir de benim yaptığım gen ekleme tedavisi var, o da başka bir yöntemle çalışıyor. Hepsinin kendine göre avantajları ve dezavantajları var. CRISPR en gelişmiş ve en güçlü yöntem ama henüz tam olarak keşfedilmemiş. Bu yüzden de beraberinde ciddi riskler taşıyor.
CRISPR tam olarak nasıl çalışıyor?
CRISPR, bilim insanlarının keşfettiği bir enzim ve tıpkı bir makas gibi kromozomunun bir kısmını kesip çıkarabiliyor, yerine yeni bir gen yerleştirebiliyor. Yani bu yeni gen kromozomuna entegre oluyor ve bu çocuklarınıza da sonsuza kadar aktarılıyor. Artık genlerinizin bir parçası haline geliyor. Benim yaptığım ise gen ekleme tedavisi. Gen hücreye giriyor ama kromozoma değil. Yani hayatın boyunca çalışıyor ama çocuklarına geçmiyor. Bunun birkaç sebebi var. Biri, sende olan her şeyin çocuklarına geçmemesi lazım. İkincisi, bu yöntem çok güvenli. Adenovirüs yani gen taşıyıcı virüs kullanılarak yapılan gen ekleme tedavisi gen tedavilerinin temelini oluşturuyor. F D A onaylı gen tedavilerinin çoğu bu şekilde. CRISPR ile onaylanmış sadece bir tedavi var. Gen ekleme tedavisinin uzun süredir güvenli olduğu kanıtlandı. Ne yapacağını, kanser ya da mutasyona yol açıp açmadığını çok iyi biliyoruz. Ama CRISPR için bunları henüz bilmiyoruz. CRISPR ise geleceğin tedavisi diyebiliriz.
Bir de MiniCircle'ın ürettiği plasmid gen terapisi uygulaması var.
Plazmid, gen terapisinin çok basit bir formu. Bir gen terapisiyle diyelim ki vücuttaki belirli bir hücreyi tedavi etmek istiyorsun. O zaman onu doğrudan oraya yönlendirmen gerekir. Plazmidin böyle bir yeteneği yoktur. Sadece suyun aktığı veya kanın aktığı yere gider. Bu yüzden yanlış bir yerde sonlanıp zarar verebilir. Bu dezavantajlarından biri. Avantajlarından biri ise üretiminin çok ucuz olması ama
Ama pahalı fiyatlara satılıyorlar.
evet.
Duyduğuma göre bunu yaklaşık yirmi bin dolar civarında satıyorlar ama onlara maliyeti sadece birkaç yüz dolar.
Muhtemelen sadece on dolar, yani üretim maliyeti tahminimce bu kadar. Ama tabii kesin olarak bilmiyorum. Tabii buna kapitalizm deniyor.
Tabii tabii. Aslında peptit alır gibi.
Evet ve işin ilginç yanı benim yaptığım türdeki en ucuz F D A onaylı gen terapisi ise iki buçuk milyon dolar. Bu fiyatlara yakın hiçbir gen terapim yok.
Nedir bu terapiler?
Bunlar nadir hastalıklar için geliştirilen tedaviler. Bazıları da orak hücre anemisi gibi yaygın olanlar ama yaşlanma için değiller çünkü F D A yaşlanmayı bir hastalık olarak kabul etmiyor. Yani bazıları kas distrofisi, bazıları orak hücre anemisi gibi kalıtsal genetik hastalıklar için. Bunu kesin olarak bilmiyorum ama anladığım kadarıyla fiyatlandırmaları böyle yapıyorlar. Yine söyleyeceğim, kapitalizm böyle bir şey işte. Diyelim ki ben bir ilaç şirketiyim ve sana yüksek tansiyon hapı satıyorum. Sen de bunu kırk yıl boyunca kullanacaksın. O zaman ben senden kırk yıl boyunca toplam dört milyon dolar kazanacağım. Şimdi ben bir gen terapisi icat ettim. Böylece o hapı almanıza gerek kalmayacak. Ben de sana bu gen terapisini dört milyon dolara satacağım. Niye bir milyon dolara satayım ki? üç milyon dolar kaybetmiş olurum.
Şimdi daha iyi anladım.
Bunu kesin olarak doğrulayamam çünkü ilaç şirketinden böyle bir bilgi almadım ama genel anlayış bu yönde.